Şimdi diyorsun buraya birkaç kişi çalıştı diyorsun.
İsmet çalıştıysa en sonu buradan şey. Şimdi İsmet diyor ki o bana evvela bakalım belki bana tam bozuk
Ha, vana bozuktur diyor İsmet Usta. O eski sucudur ha.
o ufak bana koymuş oraya ya dikine.
Ha.
Buraya yine hata. Abdurrahman da biraz şüphelendi. Gısıra dedi baba kıyamet dedi. Ya o kıyamet koparıyor. Kapıya buraya dedi. Öteye su kıyamet koparıyor. Demek ki buradan bir yerde kaçar.
Ha.
Ben dedi 10 milyon derim dedi.
Aha.
Ondan sonra vuruttu dedi. Dediler siz iddiaya gireyim misiniz, girmeyiz.
Ha. Şimdi kim lan kim iddia ediyor?
Şöyle iddia yani o Abdurrahman'la değil de girmediler yani.
Ah.
Şimdi işte o bu şey oldu, o İsmail'in dediği geldi. Dediler İsmail sen kazandın <laughs> dediler.
Ha, kazandı ama kim, kim kaybetti belli değil.
Yani <laughs> kaybetti İsmet'le şey.
Abdurrahman Usta.
<laughs> O zaman bir çok değil, çok değil.
Ha, bir köfte yiyecek o zaman. Tamam. Ha, bu beton burası yapılırken yiyelim onu bari.
O isterdi ha.
Ha, öyle olur değil mi?
<laughs> Ya burayı da aşağı götürmedim.
Tabii.
Oraya çok kaça vardı, oraya kaldırdı aşağı şey baban.